Yes, come on man, everyone welcome. <laughs> Saygıdeğer izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz efendim. Uzun süredir e, <laughs> uzun süredir videolarımda İngilizce konuşuyorum ve bundan <coughs> hayli bunalmış vaziyette olduğum için e, yıllardır süregelen bir alışkanlığım olaraktan Türkçe konuşmaya devam etmek. <laughs> Tabii ki de bir şaka yapıyorum. Arada Türkçe videolar tabii ki de gelebilir dostum. Türkçe, Avrupa hepsi karışık bir kanal olabilir burası. Hiç fark etmez. Sorun değil. Not problem for me, anlarsın ya. Do you understand me brother? Anlarsın ya. Evet, Türkçe İngilizce karışık devam ederken bu arada size şunu da söyleyeyim. Kanalı genel anlamda İngilizceye çevireceğim. Bunun amacı daha fazla money kazanmak elbette. <laughs> Bu var. Onun haricinde İngilizcemi e, diri tutmamı ve geliştirmemi sağlıyor. Yani gelişmiyor. Aslında konuşarak konuşarak İngilizce gelişmez. Sadece e, hafızandaki İngilizce kelimeleri ve gramerini diri tutmuş olursun. Seni daha da ileriye çok fazla taşımaz konuşmak. Ne seni ileriye taşır? Gramer çalışmak taşır. Kelime dağarcığını genişletmek taşır. Bunlar seni ileriye taşıyabilir. Diğer anlamda çok fazla konuşmak asla seni İngilizce'de ileriye taşımaz. Buradan İngilizce ile ilgilenen arkadaşlara selam olsun deyip bu bilgiyi de vereyim. Bu arada kendimi de hafif büyüteyim. Şöyle mütevazılık yapmayayım. Aynen öyle. Onun haricinde size şundan da bahsetmek istiyorum. Bari kameranın ortasına geleyim. Yanlara bakmayın. Nasıl empati kuruyorum. Ee, yani bu benim için önemli bir vizyon. Güzel bir vizyon. Beni hala takip eden Türklerin olduğunu biliyorum. <laughs> Yorumlardan falan. Buradan Ali Kaan'a selam olsun. <laughs> Bir de Ekber diye bir çocuk var. Ona da selam olsun. Biliyorum beni takip eden, devamlı takip eden Türkler de var. Çünkü e, abone sayım hala sa- sabit gibi. Çok az çıkan oluyor. Hala izliyorlar. Ee, yani arkadaşlar bu benim için çok önemli. Kanalı İngilizceye çevireceğim. Büyük büyük oranda İngilizceye çevireceğim. Bakalım ne olacak. Merakla bekliyorum o gelecek İngilizce yorumları falan filan. Hakikaten merakla bekliyorum. Önemli bir durum bu. Ha tamam, Quetzal'mış. Bu arada show yaptık altmış elli dokuz. Ben Deniz son beş saldırıyı hallettim. Ee, nerelere daldım? İşte şu üç dördü ben fullledim falan. Hatta bakın videoya denk geldi madem. Ganimet saldırısı yapıyor. Bakalım ne, hangi ganimet saldırısını yapıyormuş. Aha bak yıldızı aldı çıkar herhalde şimdi. <laughs> Nasıl bildim? <laughs> Amaç yıldız almak Zeppelin'le. Ganimet kasıyor hesaplarını, evet.
Yani dostlar, seviniyorum aslında yani. İngilizcemi belli bir seviyeye getirdim. Önceden hiç konuşamıyordum. Ya konuşuyorum ama devamlı düşünerek. Ya şimdi düşünmeden bile konuşuyorum. Yani önceden şöyle bir fark oldu bende arkadaşlar. Önceden e, İngilizce konuşmaya çalışırken sadece bildiğim kelimeler üzerinden konuşabildiğim için e, ne desem acaba diye şey e, diyeceğim şeyi nasıl diyeceğimi düşünüyordum. Nasıl diyebileceğimi düşünüyordum. Yani daha doğrusu çok e, belli cümleler vardı. Sadece o cümleler üzerinden konuşabiliyordum. Ama şimdi ya şunu nasıl diyeceğim diye düşünmüyorum. Aksine ne diyeceksem, hani aynı Türkçe konuşurken kafana göre konuşursun ya. İngilizce konuşurken de kafama göre e, belli şeylerin üzerine konuşabildiğimi fark ettim. Yani yani her derdimi her anlamda anlatabildiğimi fark ettim. Ee, mesela bir konuşma yapayım size. Mesela bak deneyelim şu, bunu şu an. For example, uh, I mean, um, now I talk I talk to you, <laughs> is right? Yes. Um, all right. I must talk uh, someone to you. <laughs> Is right? <laughs> For example, I talk I talk uh, this like like this. I talk like this. Uh, you understand me? Uh, like this. Um, what can I say? <laughs> What can I say? Um, now, uh, anyone, any, anything. Uh, I, I have, I have not anything. A station, station <laughs> uh, near, near my brain, in my brain, uh, word and near gibi gibi gördünüz mü? <laughs> Yani derdimi anlatabiliyorum. Yani akıyorum şeyde, İngilizce'de. Yani neyi anlatayım değil, onu anlatça anlatça neyi an, pardon nasıl anlatayım değil, anlatça ne anlatayım, ne konuşayım. Çünkü her telden bir şekilde kendi derdimi anlatabilecek seviyeye geldim mesela. Çok güzel. Bakalım ne olacak? Yani benim <coughs> hedefim İngilizceyi akıcı konuşabilmek artı e, İngilizceyi tamamen anlayabilmek. Bunlar benim hedefim. Bakalım bu hedeflerime ulaşabileceğim mi? Çünkü çok önemli benim için. Bunu yaptığımda hani zaten YouTube'la uğraşanlar biliyordur. İngilizce e, içerik ürettiğinizde sizi Avrupa ve Amerika'dan daha çok izledikleri için yani Türk bir YouTuber'a kıyasla yaklaşık on kat daha fazla kazanırsınız. Tabii oralardan daha çok izlenmeniz lazım. Kalkıp da Hindistanlılar falan da izliyor. Daha çok Avrupa veya Amerika'dan izlenirseniz hayli yüksek miktarda kazanıyorsunuz. Onun da etkisi var. Ee, o niyetle de bu işe giriştim. Ama İngilizceyi zaten çalışıyorum ben önceden de. Bakalım ne olacak. Ee, böyle işte. Bakalım ne olacak. Bunlar benim hedeflerim.
Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.